Gribe ne iyi gelir ve nasıl geçer? Evde gribe bitkisel ve doğal çözüm, kış aylarının gelmesiyle birlikte kendini gösteren grip belirtileri kişiden kişiye farklıdır. Viral bir hastalık olan grip belirtileri arasında yüksek ateş, halsizlik, öksürük, boğaz ağrısı gibi semptomlar yer alır. Bulaşıcı olan gribi evde doğal ve bitkisel yollarla atlatmak mümkündür. Bitki çayları, çorbalar, bazı meyveler gribi yenmeye yardımcı olur. Gribe ne iyi gelir diyorsanız, işte gribe evde doğal ve bitkisel çözüm. Kış çayı hazırlanışı, 4 ila 5 bardak suya, biraz çubuk tarçın, 2 ila 3 tane top karabiber, birkaç diş karanfil, 1 çay kaşığı toz veya parça zencefil, kabuklu çekirdekli elma parçası, limon parçası, varsa kuşburnu atılır ve kaynatılır, içine ıhlamur, nane eklenir, çayın rengi sarımtırak hal alınca süzüp, balla karıştırılarak içilir. Bu çay, içindeki zencefil ve karabiber nedeniyle biraz acı olabilir. Karışıma istenirse zerdeçal da eklenebilir. Gripin meydana getirdiği ağrıları, sızıları ve yorgunluğu azaltır, mikropları öldürür, öksürük ve tahrişleri önler.